Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de zarflarla alakalı soru çözmeye devam ediyoruz. Bak bak oğlum.
Hocam ellerinizde siyah bir şey var. Nedir acaba?
Hangisi nereye gitti oğlum, ne yapıyorsun?
<laughs> Heyecanlandı.
Beni heyecanlandırıyorsun. Şimdi bak. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklemi durum yönü...
Yoksa bir cinayet mi işlediniz hocam?
Hayır hayır evladım, alakası yok. Soru çözdüm. Ellerim bak soru çözmekten böyle oldu. Bak biz de işçiyiz, görüyor musun Tonguç? Emek işçisi. Ayakkabı boyacıların elleri de böyledir. Biz öğretmenlerin elleri de böyle. Ders anlatmak.
Ya ajitasyon yapmayın Allah aşkına. Derse devam edelim lütfen.
Şimdi yüklemi durum yönünden belirten bir söz var.
Çalışalım. <laughs>
Çalışın, anlatım videoları. Şimdi nasıl sorusuyla bulduğumuz ifadeler yükleme sorduğumuzda bunlar durum zarfıdır Tonguç. Bak şimdi. Evler yaptı insanlar çağ boyunca. Yaptı yüklem. Ne zaman yaptı? Pardon, nasıl yaptı?
Nasıl yaptı?
Yazmıyor.
Bilmiyoruz hocam. Çağlar boyunca demez mi? Aa, olmaz.
Ama o zarf, durum zaman zarfı.
Ne zaman yaptı? Evet.
Varlığımı yalnız ona verdim ben. Verdim yüklem. Nasıl verdim?
Nasıl verdi? Yalnız olmaz.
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 Ağır ağır halay çekiyor kızlar. Halay çekiyor yüklem. Nasıl?
Nasıl çekiyor?
Ağır ağır. Cevap Ceyhan.
Ağır ağır. Oha, bu kadar basit miydi hocam?
Aynen. Solgun bir gül oluyor dokununca. Ne zaman oluyor bu? Dokununca.
Nasıl oluyor?
Ben bu yüzden yalnızlığa hasretim. Niçin? Bu yüzden bu da olmuyor. Cevap Ceyhan.
Olmaz o saçmalık. Oha, nasıl bir soru hocam bu böyle?
Evet, değişik bir soru. Öğrenciler yapamasınlar diye bir garip şey olmuş. Bak, soru burada. Bu parçada geçen altı çizili sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır?
Hocam o yazmıyorsun.
Tamam. Bunu kaldıralım.
Anladım.
Bunu atalım.
O soru kökü diğer tarafı anladım.
Bak. Biraz evet baskıda şey olmuş. Bu parça geçen sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden?
Baskıda hata. Soruyu geçelim. Lütfen iptal.
Tamam, geçelim.
Hayır lütfen hocam.
Şimdi bak. Evin bahçesine dikilecek çamların üzerine hangisi farklıdır diyor. Ha. Evin bahçesine dikilecek çamların üzerine konmuş bir serçe durmadan cikcik edip şarkısını söylüyordu. Evin tekir kedisi eşiğe uzanmış. Bir yandan eşiğe, bir yandan örselenmiş tüylerini düzeltmek için yalarken, bir yandan da az ilerideki çöplükte sallana sallana gezinen kargaya bakıyordu.
Eşeğe mi? Ha. Pislik kedi ya.
<laughs> Şimdi bak, bunları zaten esasında sıfat fiilleri hatırlarsan buradan çok rahat bir şekilde yapabilirsin Tonguç. Bak burada ne diyor? Diyor ki bak, dikilecek, anası mezar dikecek iki almış sıfat fiil, dikilecek çam. Konmuş serçe sıfat fiil. Örselenmiş tüy sıfat fiil. Gezinen karga sıfat fiil. Ama nasıl cikcik ediyor? Durmadan cikcik ediyor. Bu zarf fiil. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğindeki zarftır veyahut da zarf fiildir diyebiliriz.
İnanılmaz kaliteli bir soru.
Cevabımız Ceyhan.
Gerçekten de teşekkür ediyorum.
Kaliteli insanlar, kaliteli sorular. Bak bu da yakın bir zaman çıkmış. Bak hatta küçük YGS sorusu. Aşağıdakilerden hangisi tür bakımından aynıdır diyor. Altı sözcükler tür bakımından aynıdır.
Gelirken ne getireceğini söylemedi. Buradaki ne ismi yerine geçtiği için soru zamiridir Tonguç. Burada ne ailemden biri var ne de arkadaşlarım var. Buradaki NN'ler bağlaçtır Tonguç. Bunu videolarımızda defalarca söyledik.
Ne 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 diye bir şey hocam. Ne ne.
Görüşmelerimizi artık tamamlamamız gerekiyor. Artık zaman zarfıdır. Zarf. Bu şehirde yaşamak artık iyice zorlaştı. Bu da zarf. Hem de zaman zarfı. O zaman cevap B. Ama diğerlerini kontrol edelim.
Saçmalık.
Belleğime kazınmış o acılı günü hiç unutur muyum? O acılı gün. Hangi? O acılı gün. Bu bir işaret sıfatı. Kitapta bu konuyu işlememi özellikle o istemişti. O şahıs zamiri. Dolayısıyla burada farklı. O kadar dosyayı bir günde nasıl inceleyecek? Nasıl inceleyecek? Fiilin önüne gelmiş zarf. Kendisinden nasıl bir çalışma beklenenden haberi yok. Nasıl bir çalışma? İsmin önüne gelmiş sıfat. Dolayısıyla bak bunu hatta bir önceki videomuzda anlatırken söylemiştik. Nasıl fiilin önüne gelirse sıfat, zarf, ismin önüne gelirse <clears throat> sıfat olur demiştik.
Evet hocam. Çok net hatırlıyorum.
Orada yalnız gitmeni doğru bulmuyorum. Oraya yalnız gitmeni doğru bulmuyorum. Nasıl gitmeni? Yalnız gitmeni zarf. Aradı yalnız ne zaman geleceğini söyledi. Aradı fakat ne zaman geleceğini söylemedi. Burada da bağlaç görevinde.
O bayağı zormuş ha.
Bağlaç görevinde. Evet. Bak sadece olursa edattı. Dolayısıyla hepsi... O zaman cevabımız Bursa. Zaten işaretlemiştik.
Siz bile hocam 3 milisaniye takıldınız hocam.
Biraz böyle mimik oldu. Aynen.
Gerçekten de.
Bu cümlede aşağıda verilenlerden hangisi yoktur diyor. Bak çoktur değil yoktur diyor. Çokluk olunca ne oluyordu?
Nerede çokluk orada lerler.
Mükemmel. Çokluk olunca lerler eki geliyordu. Ama burada yoktur diyor. Şimdi güzel yazamadım ya. Şunu güzel yazayım da sonra çocukların kafası karışıyor. Şimdi diyor ki
Hocam çocukların karışabilir ama benim karışmaz hocam.
mükemmel bir insansın.
Çünkü olmayan şey karışmaz hocam.
<laughs> Güzel bir resim.
Kafamı gerçekten yok ettiniz. Paramparça ettiniz hocam.
Aa. Aa.
Sebze halinden traktörle meyve sebze taşıyorum.
Aa. Şimdi okuma alışkan yer yön belirteci bakalım. Yer yön belirteci var mı? Yer yön belirteci nereye sorusuyla bulunuyordu ve çekim eki almayacaktı. Brrrr, taradım yok. Ama diğer seçeneklere bakalım. Kalma durum eki almış sözcük. Yani bulunma eki. D olacak. Okuma alışkanlığının yaşamı gelişiyor bireyleri dünyada. Burada var. O zaman kalma durum eki var.
Rezillik.
B seçeneği. Adlaşmış sıfat. Yaşamı yitirince gemi donatamam sonucudur. Olup bitenler. Olup biten şeyler demek istiyor. Olup biten gerçekler, olup biten olaylar falan. Biten kelimesi burada sıfat fiil ve sıfat fiil önündeki isim düşüp adlaşmış. Bu da var. O zaman bunu eledik.
Bitmesin güzellikler. Bitmesin çocuklar.
Yeterlilik fiilinin olumsuz... Bak bunu da söylemiştim Tonguç. Sana demiştim ki bak hatırlıyor musun? Yüzmez basittir ama yüzemez bileşiktir demiştim. Çünkü yüzemez yüzebilirin olumsuzdur. Burada yeterlik fiili vardır demiştim ve sormuşlar. Hemen devam ediyoruz. Yeterlik fiilin olumsuzu nerede? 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 Bak kucaklayamaması bak.
Çok zor.
Kucaklaması değil. Kucaklayamaması. Anlamaması değil. Anlayamaması diyor. Donatmaması değil. Donatamaması diyor. 3 kere yazmış adam artık. Bulun demiş yani.
Yazıklar olsun.
Dolayısıyla bu da var. Belgisiz sıfat. Belgisiz sıfatta demiştik bak bunu her sene soruyorlar demiştik. Yine sormuşlardı.
Engin niteleme sıfatıdır. Nasıl zenginlik? Engin zenginlik. Bir de niteleme sıfatının sağında kullanılan bir sözcüğü de belgisizlik belirtir. Sayı belirtmez demiştik. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Yer yön zarfı kullanılmamış. Evet, başka bir soru. Bu soruyu da anlatmıştık hatta konu anlatımımızda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirtici, yani yer yön zarfı tamlayan olduğu için adlaşmıştır? Hayda.
Saçmalık, gerçekten saçmalık.
Bak bu tür sorularda nasıl yapacağını yöntemini bir kez daha söylüyorum. Böyle soruları görünce şunu diyeceğiz. Hayda. Sonra da şöyle yapacağız. Ben acaba hangisini biliyorum burada?
Ne işimiz var çayla?
Adlaşmayı biliyorum. Ha, ne işimiz var? Ben burada adlaşmayı biliyorum. Tamlayanı biliyorum. Belirtecim. Sen bunların hangisini biliyorsun? Yer yön belirtecini biliyorsun.
Ben şunu biliyorum hocam. Aslında hiçbir şey bilmiyorum.
İşte bu Tonguç. Diyelim ki burada sadece yer yön belirtecini biliyorsun ya.
<laughs>
A seçeneğinde yer yön belirteci olabilecek kelime hangisi? Dışarı.
Dışarı.
B'de hangisi?
Önüne.
C'de?
Yukarıya.
D'de?
İleriden.
E'de?
Üstüne.
Üstüne. Şimdi bunlardan hangisi tamlayan görevinde? Yani tamlayan neydi? Birincisi tamlayandı, ikincisi tamlanandı. Yani birinci görevinde olacak bak. Tamlayan, tamlanan.
Dışarının gürültüsü hocam.
Cevap Adana. Birincinin ikincisi.
Oha, bu kadar basit miydi?
Aynen.
Full salladım hocam.
Kapının önü tamlanan görevinde. Bunlar zaten tamlama değil. Çocuğun üstüne de tamlanan görevinde. Cevabımız Adana.
Çocuğun üstüne neler çıkıyor ya.
Bak.
Rezalet ya.
Şimdi burada bir ödüllü soru olarak sormuştuk zamanında. Bakalım öğrenciler hatırlayabilecekler mi? Şimdi o çocuk doğdu, çocuk öldü cümlesindeki çocuk sözcüğü görev yönünden aşağıdaki cümlelerin hangisindeki iyi sözcüğüyle özdeştir? Bu cümleyi anlayabiliyor musun Tonguç? Ne demek? Bak bu cümleyi diğer arkadaşlar da düşünsünler. Bir düşün.
Hocam adam bir kere zırtapoz bir herifin tekiymiş.
Evet.
Yani adam ihtiyarken bile çocukça davranışlar sergileyip etrafındakileri rahatsız ediyormuş ve çok ayıp şeyler yapıyormuş yani.
Oha. Oha hemen İnanamıyorum. Nasıl çocuğum?
Ve gerçekten bu nasıl bir insanlık? Yani hayır, bir insan bu kadar terbiyesiz olur mu? Yaşlanınca bir ağırlaşır.
Oğlum adam ölmüş, arkasından konuşma, ölmüş.
Ay pardon hocam.
Bak. Yani saf geldi saf gidiyor. Nasıl doğdu? Çocuk doğdu. Nasıl öldü? Çocuk öldü. Bunların hepsi zarf. Şimdi yine zarf olan bulacağız. Acıktım Tonguç bu arada var. Böyle bir şey olabilir mi?
Hocam size bir tane lahmacun ikram etmek isterim hocam.
Böyle bir şey olabilir mi? Saat kaç Tonguç? Allah'ım ben niye acıktım? Acıkmamam lazım ya. Şimdi insanlar yaşamaya değer en iyi günler. İyi günler sıfat. Kanımca sen bu işi ondan çok daha iyi yapabilirsin. İyi yapabilirsin. Ah zarf. Çünkü fiilin önüne gelmiş. Aynı bunun gibi. Çok iyi. Nasıl isterseniz öyle olsun. Burada yüklem olmuş isim. Öğretmenlerin başlı görevi gençliğe doğruyu, güzeli ve iyi öğretmektir. İyi çekim eki almış isim. En iyi öğretmen gençlerde öğrenme hevesini ve sevgisini uyandırandır. Öğretmen sıfat almış iyi. O zaman buradaki iyi sözcüğü sıfat. Buradaki iyi sözcüğü isim. Buradaki iyi sözcüğü yüklem ama ek fiil düşmüş isim. İyi yapabilirsin zarf. İyi günler sıfat. Ama biz zarf olanı bulacaktık. Çünkü çocuk doğdu, çocuk öldü, zarftı. Cevabımız Bursa. Bak ne güzel bir şey demişler. En iyi öğretmen gençlerde öğrenme hevesini ve sevgisini uyandırandır. Şimdi son sorumuza geldik.
Teşekkür hocam.
Hangisinde üstünlük belirtici vardır diyor. Üstünlük belirticini hatırlarsan bak şöyle bir şey yapmıştım.
Tonguç'ta vardır hocam. Tonguç'ta üstünlük belirtici vardır.
Aynen. En burada oluyor demiştim. Daha da burada oluyor demiştim.
Yine aynı şeye geldik ya.
Bakalım. Yol yapım çalışmaları büyük bir hızla ilerliyor. Buradaki
En soldakini ne yazıyor hocam?
Berbat.
Burada böyle bir şey gibi yani. Gibi gibi.
Rezil.
Burada göç daha çok büyük merkezlere doğru. Burada daha sözcüğü üstünlük belirtecidir. Diğer seçeneklerde daha veya en sözcüğü olmadığı için hadi oradan diyoruz. Hadi oradan diyoruz. Peki zarf var mı? E'de zarf yok. D'de zarf yok.
Ama bu kadar basit soru olmaz ki.
C'de zarf yok. A'da zarf yok. Nasıl? Büyük bir hızla ilerliyor. Burada zarf varmış.
Niye bizim senelerde bu kadar basit soru çıkmıyor hocam?
Al sana basit soru. Sizin sene çıktı işte. Bu sene çıktı. Yukarıdaki cümlede kaç tane zarf kullanmıştır? Bunu yap bakalım diyoruz. Ardından da Tonguç Akademi'de video yağmurumuz devam ettiğini söylüyoruz. Bir önceki bir sonraki videoya baktın mı Tonguç?
Bakmak isterim hocam. Bakayım.
Tamam, o zaman bak bakalım. Bir de videoda like et.